Sabah sabah ilk işim neler almak oldu neler. Tavuk sote, meşhur işkembe. Bunlar kıymalık vesaire. Yufka aldım. Bu da kuşbaşı. Sanırım içi görünüyor, tamam. Onlar salçalarım. Sodalar, onlar ben içmiyorum. Onlar Ege'nin sodaları. Ben limonlu soda içiyorum ve dolaptan asla. Gittim ama işkembe bir de koyun vardı. Tabii çekmedim koyun işkembesinden çorba. Aslında denesem fena olmazdı ama neyse denemedim bu seferlik. Dana aldım. Benim kurbanda gerçi kurban şeydi ama bana işkembesi hiç ulaşmadı. Evet, çamaşırlar bir yandan kuruyor. Kurutma makinesine attıklar. Bugün o kurutma makinesini de göstereceğim. Kurutma makinesine attıklarım vardı fakat hepsi sığmıyor. Çünkü belirli bir kilogram olduğu için benim çamaşır makinesi de 9,5-10 gibi bir şey. Sanırım öyleydi. Onlar çıktığı zaman hepsi bir arada kurutmuyorum. Yarısını ya da üçte birini asıyorum. Geri kalan Villeda'yı dolduruyordum. Sanki benim ekranım kirli gibi. Ha, kirliymiş ya. Çamaşır suyunu ihmal etmeyin. Şimdi kış geldi ya. Bir şey yok aslında ama hani arada bir çamaşır suyu katmak gerekiyor. O bir gerçek. Sanki burası olmadı gibi. Dişlerimi fırçalayacağım ya. Saçlarımı toplayıp. Kestim şu kadar falan. Bu renkten dolayı inanılmaz yanıyor saçlar. Çok yanıyor. Yani keserken de üzüldüm ama onu da yamuk yamuk kesmişim. Belirli yerlerinde hala vardı uzunluklar. Kuaför toparlayayım dedi ama istemedim. Öyle kalsın. Çok da şey değil. Manuelle diş fırçalıyorum. Çünkü doktor öyle demişti. Hala manuelle devam edeceğiz. Bakalım nereye kadar. Diş beyazlatan da şu.
Diş beyazlatan ürünüm bu. İnternetten almıştım ben. Benzeri farklıları değişik markalarda birçok var zaten. Kullanıcı yorumlarına baktığınızda göreceksiniz. Ben de beklentiyi karşıladı. Bilmiyorum ama günde bir defa fırçalıyorum ben onunla. Yani sadece gece yatarken onun florü biraz daha fazla. Şu anki diş ve diş etleri için. Ve kurutma makinem. <clears throat> Kurutma makinem. Dün boşalttım. Bak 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 bak. İçinde ne buluyoruz? Ege'nin meşhur peçeteleri. Dün boşalttığımda için temizlemedim. Böyle bir filtre kısmı var. Bu kısmı işte görüyorsunuz kıyafetlerin tozları, tüyleri ve bu da ikinci filtre. Şimdi bunların fırçası da var içerisinde. O fırçayla gidip temizleyebiliyorsunuz ama ben elektrik süpürgenin daha iyi temizlediğini düşünenlerdenim. Şimdi nasıl temizliyorum göstereceğim.
Ve köfte yapacağım ama Ege'ye yoğurtturacağım. Bu benim karıştırdığım bir baharat. İçinde yeni bahar, kekik, karabiber. Şöyle yapalım. Bir dakika. Çok az nane de katıyoruz. Ve çok az reyhan. Bu da galeta unu. Çok az katmada fayda var. Bir şey olmaz.
Bu da reyhan, kimyon, karabiber, yeni bahar. Pardon, reyhan yok bunda. Kekik vardı. Şimdi bunun hepsi köfte olmayacak. Bir kısmı sulu köfte için ayıracağım ben. Bir kısmını da normal köfte olarak yapacağım. Yarı yarıya hemen hemen.
Müziği burada kısmalıyım. Güzeldi ama. Köftelerim hazır. Şuraya koydum bir kısmını yuvarlarken. Bu da diğer parça. Bunlar pişerken epey küçülecek ama yine de ayrı ayrı pişirmek daha çok hoşuma gidiyor. Neyse. Düzeltirim birazdan. Bunu da kapağını kapatıp dolaba koyacağım. Yarın sulu köfte yaparım muhtemelen. Özellikle bu tencerede yapmak istiyorum. Çünkü etin yağı vesaire inanılmaz lezzetli olacaktır. Koyun eti vardı bir kısmı. Bir kısmı normal dana etiydi. O koyun etiyle böyle birleştirince inanılmaz lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Şimdi şuraları bir sileyim. Sonra da işkembeyi çıkaracağım. Onu bir fasıl yıkayacağım. Bir de düdüklüde haşlayacağım. Sonra da işkembe çorbasını göstereceğim. O doğranmamış bir işkembe. Ben özellikle onu haşladıktan sonra doğrayacağım. Çünkü şu anki doğrama şekli zor olacak. Haşlayıp da doğrayınca daha kolay oluyor pişmiş olacağı için. Yani tamamen pişirmeyeceğim ama o üzerindeki o kötü şeyi almak için o suyunu bir değiştireceğim. Sonra başka bir tencereye alacağım. Daha lezzetli oluyor çünkü. Düdüklüye koydum. Yavaş yavaş ses çıkartmaya başladı. Bir 10 dakika haşlayacağım. Sonra çıkaracağım işkembeleri. Ve tamamen haşlandı. Ay baklava da. Şimdi ben bunun suyunu süzerek içindeki işkembeleri alacağım. Yalnız çok felaket bir koku. Ve benim köfteler, altlarını kısalım hemen. Köfteleri çevireceğim. Köfteler iyi durumda şu an.
Normalde 3-4 diş sarımsak deniliyor ama ben onu bir adetle sınırlı tutacağım. Çünkü çok sarımsaklı bizde tükenmiyor. Sarımsakları da bir ara buzluğa atabilsem iyi olacaktı. Bir tanesini alayım. Şimdi normalde sirke, karabiber ve 5 diş sarımsak. Yani sarımsağın sayısını çoğaltabilirsiniz. Ama bizde tükenmediği için sarımsak çok fazla. Tereyağı da göz kararı. Tereyağını çok seviyorsanız içinde tereyağını çoğaltıp sıvı yağ azaltabilirsiniz. Ben bizim kendi ölçümüzde yapmayı seviyorum. Bu bizim ölçümüz. Yarım kiloluk işkembeyle yaptığım bir ölçü.
Böyle biraz kaynayacak. Kapağını da kapatacağım. Ama var ya, efsane olmuş işkembe çorba. Tam kıvamında. Burada da soğan kızarıyor. Köfteyle birlikte çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Özellikle de o köftenin yağında. Yani ekstra yağ katmıyorsunuz. O tavanın içinde köftenin yağı ile birlikte nefis oluyor.
Find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show.